Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Baran.
Ben Eren.
Ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte kapıya çalma, kapıya vurup kaçma yapacağız arkadaşlar. Ee, bunlar yaptıklarımızın hepsinden gidip tekrardan özür dileyeceğiz, merak etmeyin.
Aynen arkadaşlar.
Ee, zaten biz videoyu çektik, şu anda biz sonradan giriş yapıyoruz. İçeride olduğumuz için giriş yapamadık.
Evet.
Çok güzel oldu. Ee, bu videodan daha fazla gelmesini istiyorsanız otuz beş like istiyoruz arkadaşlar. Bence siz bunu yaparsınız. yirmi beş like attınız, otuz beşi de atarsınız.
Ve görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi kapı çalma şakası yapacağız. Tabii bundan sonra özür dileyeceğiz. Ama ilk başta şimdi şakamıza geçelim. Bakalım ne olacak, biz de heyecanlıyız. İnşallah yakalanmayız.
Evet.
Şimdi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Baran çalmaya gidecek. Çal Baran. Arkadaşlar evde yoklar herhalde. Açmıyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi bir dakika dur Baran, dur. Evet arkadaşlar, şimdi öbür taraf evde yoktu. Şimdi başka bir tarafa geçtik. Çal Baran. Evet arkadaşlar, operasyon başarıyla tamamlamıştır. Evet arkadaşlar.
E bilmiyor, bilmiyorduk, bilmiyorduk.
Allah bilmiyorduk.
Bilmiyorduk.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi namaz kıldık diye bize kızıyor. Baran'ı suçu hep.
Evet arkadaşlar, daha demin Baran'ın annesinin annesinin kapısını çaldık. Ondan önceki çaldığımız kapı kimse yoktu.
Evet.
O yüzden açan olmadı.
Şimdi iki üç kişiye daha uğrayacağız arkadaşlar.
Evet, başlayalım.
He, hemen geçiyoruz. Bye bye. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci kurbandayız. Kamera gözüküyor, öyle kamera. Evet arkadaşlar, şu anda ışık olmadığı için özür dileriz. Birazdan yanacak.
Arkadaşlar bunlar da evde yok. Bir sonraki şakada görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi diğer kurbanımıza gidiyoruz. Üçüncü kata şu anda dörtteyiz.
Tabii. Geçelim.
Takipte kalın. Evet arkadaşlar şimdi ikinci şakadayız. Baran vuracak. İyi mi şu anda? Bas. Hı? Ne yapıyorsun sen orada? Çal. Bismillah. Arkadaşlar bu arada özür diliyoruz. Ses yapma. İttirme beni. Beni ittirme. İttirme aman Allah'ım. Evet arkadaşlar başarılı. Evet arkadaşlar videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Daha fazla gelmesini istiyorsanız otuz beş like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Kanala abone olun.
Bay bay.
Bildirimleri açın. Beğenin ve
Mal ne yapıyor? Zokka.
<laughs> Yorum atın.
<laughs> yorum atın.
<laughs> Görüşürüz.